Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life hileli modunu indireceğiz. O zaman haydi başlayalım. Benim tıkladığım yerlere tıklayın arkadaşlar. Google'a tıklıyoruz. Daha sonra buraya Play Mods yazacağız. Benim ekrana yazdığım şeyi yazıyoruz. Play Mods yazdıktan sonra Toca Life World Mod Menü 6.8 yazıyor. Ona tıklıyoruz. Daha sonra burada bu şekilde bir sayfa geliyor önümüze. Aşağı iniyoruz. Fast Download'a basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Ve burada tıklayacağım yere bir daha gösterme, pardon, bir daha göstermeye tıklıyorsunuz. Siz, ben tıklamayacağım. Bir daha göstermeye tıkladıktan sonra indir diyorsunuz. Dosya zararlı olabilir. Arkadaşlar zararlı olabilir diyor. Fakat içinde hiçbir şey yok. Ben Apple telefonumda indirdim, tabletimde indirdim, Android bu telefonda indirip gösteriyorum. Yine de indir diyoruz. Dosya indirildi diyor. Bunu arkadaşlar bir kere aç diyoruz. Playmod mevcut verilerini silinmez falan diyor. Burada yükleye basıyoruz. Yükleniyor diyor. Yine bekliyoruz burada. Hiçbir yere dokunmuyorsunuz. Bu şekilde hemen yüklensin geleyim. Evet, reklamı izledikten sonra bu şekilde kuruyor zaten arkadaşlar. Kurulunca geliyorum. Yüklendikten sonra böyle bir şey geliyor. Yükleye tıklıyoruz. Bekliyoruz ve uygulama yükleniyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde uygulama yüklendi diyoruz. Bitti diyoruz. Ana sayfamıza dönüyoruz. Bakın burada Toca World yazıyor. Şöyle yapacağım ben bunu buraya alacağım. Böyle Toca World'u açıyorum şu an arkadaşlar. Ben göstereyim. Bazı izinler gerekli diye bir şey çıkacak. İleri diyoruz. İzin ver diyoruz. Ve bekliyoruz. Bundan sonra arkadaşlar oyununuz açılacak. Eğer açılmazsa yorumlarda bana yazın. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.